Yanına.
Çağır gelsin.
Ha?
Çağır onu da. Gel de.
Ay, ay.
Gelmiyor mu?
Yanına gidelim.
He?
Yanına gidelim.
Yanına mı gideceğim?
Hı hı.
Tamam gel yanına gidelim.
Ondan sonra
Gel buradan çağır gel. Gel buradan çağır belki gelir.
Ha?
Gel. Buradan çağır. Çık yanına git bakayım. Çık oradan. Çık oradan. Ha bak bir tanesi geldi beyaz.
Nerede?
Gitti. Çık oradan çık.
Baba beni çıkarsana buraya.
Ver elini. Çık.
Baba.
Tamam çık çık bir şey olmaz. Git. Aa geldi bak bir tanesi burada. Gidemez misin oraya?
Gidelim.
Tamam git. Kaldır, kaldır ayağını. Ayağını kaldırarak çık. Ver elini bana. Kaldır ayağını. Kaldır o birini de. Yavaş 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 yavaş. Tamam. Yavaş yavaş. Kaçtı.
Nasıl kaçıyor atladı nasıl? Ben geliyorum bekle.